Bunlara sebep sensin Reşo Ağa. Namusunu temizleyemedin. O kızına sahip çıkacağım diye aileni tehlikeye attın. Öz oğlunu gözden çıkarttın. Şimdi sıra bu gencecik kızdadır.
Sana o kızı bırak dedim lan!
Ben konuşacağım.
Eğer o kızın kılına bir zarar gelsin Şano.
Beni dinle. Kızımdan... Sen sen ne istedin kızımdan ya? Ya ne istiyorsun sen benim kızımdan? Bıraksana kızımı.
Sen ne diyorsun be kadın?
Anne.
Şşş, akıllı ol, büyüklerin işine karışma.
Onu bırak beni al. Ya neyse derdin benimle yap.
Kapa çeneni be kadın. Şimdi aç kulağı iyi dinle. Söyle Reşo olacak o aga bozuntusuna. Ya benim aslan gibi yegenimi katleden kızının kendi elleriyle icabına bakar... Ya da... Ya da benden günah gider. Senin kızına Reşo'nun kızı. Kısasa kısas. İşte şartım budur. Ha. Bir de sakın ola ki jandarmayı polisi karıştırmayın bu işe. Reşo Ağa'nın damadı olacak o nasıl postaladım size gördünüz değil mi? Onu hiç unutmayın. Hem de hiç.
Ne dedi sana o? Konuşsana, ne dedi sana o herif?
Dedi ki Merve'yi bir şartla bırakırmış.
Neymiş şartı?
Şayet sen Zeliha'yı lanet olsun.
Hiç değilse sesini duysaydım. Annemin sesini bir defacık duysaydım.
Merak etme ana neyi. Hem de o kadar iyi ki telefonda yeri göğü inletti.
Beni öldürecek misin? Öldürecek misin beni?
De git başımdan kızım. Anan yetmedi bir de seninle mi uğraşacağım? Hadi toparlanın gidelim.
Benim yüzümden oldu. Benim suçum. Çok zorladım onu, çok zorladım. Buraya gelmesi için zorladım. Kalması için zorladım. Şansımı çok zorladım.
Elif,
Ya ne gerek vardı Zeyno ana? Niye yaptım sanki?
bunları düşünmenin sırası mı? Hele bir atlatalım. Merve kızım şu avludan içeri keklik gibi sekerek bir girsin.
Girecek değil mi Zeyno ana? Merve'yi göreceğiz yine değil mi?
O nasıl söz? Elbette.
Ben bir kadın tanıyorum. Bundan iki sene evvel gelmiş, karşıma dikilmiş, Bana kök söktürmüş. Yaka silkmişim ondan. Katır gibi inatçı. Demişim ki, Allah'ım bu ne yaman bir bela. Aynı Zeyno karısı. Gün gelmiş, o benim gelinim olmuş. Kızım olmuş. Şimdi ben şu dakika o inat karıyı isteyen karşımda. İlla ki onu isteyem Elif. O pes etmeyen kadını. Kızım, canım. Anlamış mısın?
Senin acın bizim acımızdır. Mutlaka geçecek evladım. Mutlaka.
Mervecan'ın bana sözü var. İstanbul'a gideceğim. O, ben, Merto. Birlikte gezeceğiz. Maça gideceğiz. Beşiktaş, Fener. Onlar Fener tribünde, ben Beşiktaş. Onlar Kanarya diye bağıracak, ben Kartal. Kazanan kaybedeni kızdıracak. Merve bana verdiği sözü tutacak Elif abla. Mutlaka tutacak. Sen de benim annem sayılırsın.
Gideli epey olmuş.
Komutanım. Güneye doğru gitmişler. İzler burada.
Komutanım. Komutanım.
Söyle.
Murat Kerimoğlu'nun jipi ilerideki vadinin yamacında.
Tamam. Gidip bir bakalım. Ulan Şano. Ulan Şano. Senin küllerini eşeliye eşeliye emeklimiz geldi çattı be.
Bekle burada. Yürü.
Hoş gelmişsen Şano.
Sağ olasın Musa.
Siz de ağam.
Yolumuz siyah düşmüştür.
Başımla.
Kıyas, adamları yerleştir.
Tamamdır, gelin benimle.
Ölüyorum.
Neyini öleceksin?
Var mıdır?
Geldik işte.
Olmaz mı?
Sen hiç samandan döşekte yatmış mıydın? Bir tadına varsan bir daha bırakmazsın zaten. Ya şöyle. Sen bununla ilgilen. Dikkat et kaçmasın. Ben üstünü örtecek bir şeyler getiririm.
Tamam Merak etmeyin sen.
Buyur.
Çoktandır sıcak bir çorba içmemişim Musa.
Buyurun ağam, hazırdır.
Reşo ağamızın emridir ağalar. Herkes iyice anladı mı?
Anladık.
Bütün köylü gözünü kulağını dört açacak. Otluğa, mezraya çıkanlara haber uçurtulacak. Şüphelendiğiniz ne varsa anında haber ileteceksiniz bana.
Tamam, merak etme.
İyi. Hadi selametle.
Uğurlar ola.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Kaç zamandır dağlarda geziyor.
Afiyet. Afiyet olsun. Kurban da kesim Şano ağam.
İyi, onları da dağıtın adamlara. Bir iyi karınlarını doyursunlar.
Peki, merak etme. Büyük sofra hazırlayan. Birazdan onlar da yiyecek, meraklanma.
İçim geçmiş. Ezan okunuyordu bir ara. Başımı biraz yaslamışım, içim geçmiş. Rüyamda gördüm. Bir karanlık. Ama öyle bir karanlık ki... Hani dolar ya güneş gözlerinin içine. Fazla ışık gözlerini karartır. Öyle bir karanlık. Yani gerisi ışık. Anlıyor musun? Gerisi ferahlık. Kahve yapacağım. İçer misin?
Ben nasıl hala delirmedim Murat? Niye hala aklımı oynatmadım? Kızım kaçırıldı. Öldü mü? Yoksa başına bir felaket mi geldi? Hiçbirini bilmiyorum. Bunu bilerek ayakta kalmak mümkünmüş demek. Saçma ama mümkün. Merve'ye bir şey olursa yaşayamam Murat. O dakika öldürürüm kendimi.
Çantan hazır mı?
Hazır.
Bir şey unutmadın inşallah.
Niye unutayım ki?
Bilmem. Geçen gün Türkçe ödevini arkandan yetiştirdim.
Canım kırk yılın başı.
Çabuk ol. Servis neredeyse gelir.
Tamam anneanne, merak etme, yetişirim.
Aman Allah'ım. Ah, Mert!
Anneanne ne oldu?
Şuraya bak.
Nereye?
Merve, ablan.
Ablam. Ablam.
Çabuk, çabuk telefonu getir bana ver. Ay. Ah.
Evet. Anlıyorum komiser bey. Tamam. Umarım.
Ne?
Aynı şeyler.
Efendim?
Elif, kızım.
Anne.
Ah, şimdi gazetede gördüm. Merve, neler oluyor Elif? Ne yaptılar Merve'me?
Anneciğim, anne. Anne bak. Yani ben perişan bir haldeyim ve...
Ben oraya geliyorum. Hemen geliyorum.
Anne dinler misin?
Hayır dinlemiyorum. Durmayacağım burada Elif. İlk uçakla geliyorum. Ah Elif, Elif. Neler oluyor bize?
Anne.
Haklı. Nasıl dursun? İnsan delirir meraktan.
Efer beni gurbetiye beke.